Değerli arkadaşlarım, merhaba. Yeniden karşınızdayım. Kanalımızdaki videolarımızı severek sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başarılı oyuncularımız, sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım hepsini beğendiniz arkadaşlarım. Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım hepsini beğendiniz arkadaşlarım. Güle güle arkadaşlarım. Hoşça kalın.